Nereye atlayalım?
Nereye atlayalım? Yok zaten.
Geldim ben.
Geldin mi?
Ha.
Bir mekana atlayalım o zaman. Ne yapalım?
İyi hadi.
Ya bugün bayağı kanlı çatışmalar gerçekleşti. Yok ama neyse almayalım. Bilen var mı silahlar?
Bu kırmızı kutu koymuşlar bankaya.
Oo, GT'leri şey var burada.
Pist var mı?
Ne?
Pist.
Yok. Yine birinci çıkacağız burada. Bir de enemy helikopteri için bir tane bozuk almak lazım aslında hep ya. Nasıl olsa ölüyoruz habire.
Öldükten sonra almak lazım. Boşuna niye şey yapacaksın?
Yani aslında öyle.
Onu nasıl alıyorduk Salih?
İşte silah seçerken R1'e bastığın zaman yan tarafta hazır şeylere geçiyor. Silahlara.
Ha.
O değil de taramalıyla da gidiyor ha. Ben 100 mermide 150 mermide düşürüyorum helikopter.
Tabii canım.
Ama sen ondan önce ateş etmiş oluyorlar.
Ha,
Ya da şey yapacaksın. Bu makineli tüfek veriyor bir tane uçak savar gibi.
Ha.
Onu hazırlayacaksın. Onunla vurabilirsin çok güzel.
evet. Onu zaten ben koyana kadar biraz zaman geçiyor.
Ama burada da hiç para yok ya.
Markete girdin mi? Gireyim mi?
Yok girmedim Emir. Ben benzinciye geldim, oraya soruyorum.
Emir yine sana çıktı piyango.
Gördüm. Bak burada bazuka var.
Bazuka.
Ben hazırım. Arabayı alayım.
Nereye hazırsın? Nereye gidiyorsun?
Salih.
Evet.
Hadi neredesin?
Geliyorum.
Köyde.
Ben köyü soydum ya. Vakit kazanalım dedim.
Tamam gel.
Zaten 4 kişiyiz.
Hadi gel.
Oo, koymak için nereye gideceğiz?
Salih işaretle.
Bence şeye gidelim. Dama gidelim dama.
Orası çok açık alan ama.
Yapacak bir şey yok. Baksana en yakında hiçbir yerde yok.
Evet. Bakayım asker.
Hadi oraya gidelim. ATV mi alacağım?
Tamam gidelim. Tamam al. Git.
Ben şu ATV'yi alıyorum ya.
Al.
Hepimiz çünkü bir anda ölünce bokuyoruz yani.
Balon filan almadınız mı hiçbiriniz? Bizim eleman nerede?
O indi gitti arabadan.
O da 100 bin lira toplamış lan.
Koysana bir daha, işaret yok oldu.
Burada. Aslında buraları da soyabiliriz yani.
Durayım mı?
Yok yok, devam et bence. Üstümüzdekileri atalım. Uçak geliyor. 3 tane uçak geliyor. Para uçağı. Bir tane attı bakayım. O hep aynı oralara atacaklar galiba ya.
Para koyma yerlerini azaltmışlar ya.
Ya hep bir tarafa yığılmış para koymaya. Yukarıda koysana birkaç tane daha. Hepsini aynı yere koymuş. Ulan hep aşağı tarafa verdi haritanın ha. Güney tarafına verdi.
Aslında 30 saniye daha bekleyin öyle koyun. Kimsenin parası var.
Bak. Ben yanlış ateş ettim. Yanlış ateş ettim.
Bizim adamda para var baya.
Allah.
Diğer paraların hepsini kaptılar. Ah. Adam var. Adam bize ateş etti oradan.
Salih yürü yürü Salih. Ben Sinan'a bindim.
Aldınız. Tamam. Oha.
Tamam.
Araba oğlum, araba amuda kalktı lan. Ah. Oğlum araba amuda kalktı diyorum. Patladı.
Ateş mi attılar? Nasıl patladı?
Yok, araba patladı.
Aa.
Kendi kendine patladı araba. Amuda kalktı.
Aa, ateş ediyorlar Emir bana.
Neredesin?
Sağda ateş ediyorlar bana. Benim solum.
Gördüm gördüm. Geliyor. Solundan geliyorlar. Vurdum ikisini de Sinan çık. Evet.
Burada burada burada.
Gene kalktı.
Suyun içinde.
Bu da kalktı. Nasıl kalkıyorsunuz? Sizin iğneleriniz var. İki kere vururum sizi.
Bunları da koyalım gel. Atla.
Koş sen koş. Bırak beni.
Hemen direkt geçiyorum.
Yok yok sen şey yap. Sen kendini korumaya al. Gelecek onlar buraya.
Hadi çık, koydun mu? Aa geldiler Sinan. Gene vurdum. O da beni vurdu. Sinan git. Bende var yine Sinan. Burada burada burada. Seni. Neyse parayı bıraktık.
Taşın arkasında galiba.
Evet evet.
Bir daha ateş ediyor.
Nerede diyor ya?
Şurada.
O helikopterdeler işte.
Vurdum onu. Ah, bir tane daha atladı. Ay. Aa, hemen vurdu ya. Neyse şeyim var. İğneyi yetiştirebilirsek.
Nerede Salih?
Ah be, yine vurdu şerefsiz ya. Taşın yanında benim öldüğüm yerde.
Vurdum.
Yukarıda para var. İkinciyiz.
Paraya gidin.
Yukarıda helikopter.
Onlar da paraya gelecek şimdi. Parayı alalım bence.
Yukarıda adam var yukarıda. Nereden vuruyorlar seni?
Bilmiyorum. Yerdeler burada. Koy git, koy git, koy git, oyalanma.
Oğlum yine aynı yere attılar şeyi. Parayı.
Gittin mi paraya? Birinciyiz ha.
Evet. Birinciyiz işte. Aldım parayı. He, bounty target orada. Bounty target orada. Şey, ödül.
Nerede, piste mi?
Evet, sarı bakın. Helikopterin orada, pistin yanında.
Ha.
Aa, ne kadar uzağa attın arkadaş ya.
Anasını amına attı harbiden. Daha iyi değil mi?
Aynen.
Oğlum helikopter orada duruyor, bana bak. Senin ben. Helikopter çakılıyor. Hadi. Şeyi vurdum. Pilotu. Kaçamayacaklar şimdi. Oğlum millet aşağı düştü hep. Vurun onları.
Biri daha vuruyor. Daha var.
Vuruyor ya.
Vurdum onu.
Vurdun mu herkesi?
He.
Vurdu vurdu.
Ben arabayla çatı...
Bir tane sağına geliyor. Salih sağına geliyor.
He?
Oralara indi bir tane daha sanki.
Oğlum arabayla çatıda geziyorum lan. Burada güzel yanlanıyor ha. Aldınız mı paraları? Ah ben bineyim lan.
Bounty complete diyor.
Oğlum bak paramızı kendi otomatik koydu. Paramızı koydu. Koymamıza gerek yok.
Evet koydu. Hadi gidelim.
Aa nasıl oldu?
1 milyonu geçince otomatik yatıyor hesaba.
Gel gel. Gel lan birinciyiz, gel git buradan git.
Ya. İnternet hesabı böyle oluyor, birinciyiz.
Çok rahat birinci olduk ya.
Oğlum yine parayı yukarı koydu. Dur paraya gidiyorum. Oğlum demin para aldık ya yukarıdan. Aynı yere aynı evin arkasına attı yine ha.
Herhalde birinci herhalde ama.
Belli olmaz o iş.
Arabadan atlayalım ha. Hepimiz aynı arabada vuruyorlar. Kaç kilometre var?
Geldik. İleride yani.
Gidiyorum ben o zaman.
İlme gel ilmeye. Aldı biri zaten onu, dur.
Aa.
Aha çatıda adam var.
Arabalar var. Oraya dendi Emir. Oraya dendi. Ben vurdum onu, öldürdüm yani.
Burada arkanızda.
Başka kim var?
Arkanızda vurdu beni.
Ben arabayla bir dedim. Arabayla öldü. Ölme bari de.
O etrafta para var bayağı ya. 60 bin lira daha aldık. Şunu da alayım. Bakayım.
Çatıda helikopter var.
Güzel indi lan çatıya.
Patladı. Bir dakika kaldı.
Ha, havaya uçtu bu salaklar. Dur paralarını alayım.
Aptal herifler, aptal. Yanıyor araba, yanıyor.
Bunlar bizi King mi görüyor? Salih.
Evet.
Bunlar bizi King mi görüyor?
Vallahi ne gördüğü önemli değil. Birinci olduktan sonra istediğini görebilir.
Kurtarsana. Emir beni kurtarsan 66 metre var. Ha 8 saniye var.
Ah be!
Geldi ya.
Şampiyon.
İşte bu! Öldüremedi bile.
Şampiyon.
Yere düşürdü ama son darbeyi vuramadı.
Ben iyi oynadım ya.
Şerefsiz.
İyi oynadım düşünüyorum.
Güzeldi ya. Fazla zorlanmadık ama ya. Ben öyle şey yapmadım fazla.
Zorlanmadık yani.
Zorlandık mı?
Evet.
Yok zorlanmadık.
Bizde Sinan diye bir çocuk var. Çok iyi oynamış.
<laughs>
Allah Allah.
Açık ara iyi oynamış yani.
Bizim eleman da toplamış iyi.